Değerli izleyenlerim, hayırlı günler. Bugünkü günlerimiz Korona ve Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları ve trend. Korona yani Covid-19 diğer adıyla malum pandemi var. Pandemi dünya çapında insanı tehdit eden salgın hastalık demek. Dünya çapında pandemi bundan yaklaşık 100 yıl önce 1920'li yıllarda İspanyol gribi adıyla bilinen griple olmuş. Tabii o dönem hem Birinci Dünya Savaşı yılları hem basın yayın organları bu kadar serbest değil. Kısıtlamalar var. O yüzden çok veri akışı yok. İspanya savaşmadığı için orada daha kısıtlamasız bir basın olduğundan dolayı dünya bu salgınla ilgili birçok haberi İspanya'dan aldığından dolayı adı İspanyol gribi olarak kalmış. Aslında bu salgın Amerika Birleşik Devletleri'nden başlamış. İşte çok karmaşık veriler var. 50 milyonla 150 milyon arası ölen var deniyor. Tam rakam bilinmiyor. Tabi ondan 100 yıl sonra kitle iletişim araçları gelişti. Eskisine göre daha özgür. Bir de sosyal medya iletişimi var. Haber akışı çok fazla. Dolayısıyla pandemi insanların sosyal hayatına çok ciddi düzeyde kısıtlama getirdi. Kapanmalar oldu. Sokağa çıkma yasakları, işte uluslararası ticaret, turizm gibi birçok sektör etkilendi. Bu da ekonomiyi ciddi derecede olumsuz etkiledi. Tam bu arada ciddi düzeyde de can kaybı var. Allah hepimizi bu salgından korusun. Tabi bu salgınla ilgili ekonomiyi de yıprattığı için sosyal mesafe olaylarından dolayı birçok komplo teorisi var. Bugün onlara pek girmeyeceğiz. Daha sonra ileriki yayınlarda bahsederiz.
Şimdi dün Dünya Sağlık Örgütü'nün bir açıklaması oldu. Bulunan aşıların bağışıklık kazandırmaktan uzak olduğu söylendi. Yani işte bir müddet koruma sağlıyor ama daha sonra tekrar aşının vurulması gerekiyor. Şimdi değerli izleyenlerim, <clears throat> malum bizim ana başlığımız sınırlı varlıklar, madeni sınırlı varlıklar ve dijital kripto sınırlı varlıklar, kripto paralar. Bunları etkileyen faktörlerle ilgili bilgi ve fikir vermeye çalışıyoruz. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu sınırlı varlıkların olumsuz haberlerden beslendiği, olumlu haberlerin bunları da ters yönde etkilediğini söylemiştik. Daha önce aslında ana trendin 2008 yılında patlayan küresel ekonomik krizin aslında atlatılmayıp ileride daha büyüğünün patlayacağı şekilde ertelenmesine yönelik beklenti olduğunu söylemiştik. Daha sonra pandemi girdi araya malum. Şimdi pandemi de çok ciddi derecede olumsuz bir faktör. Ana trendin bu olduğunu düşünerek de yatırım yapan ihmal edilmeyecek düzeyde sınırlı varlık yatırımcısı var. Yani asıl ana trend küresel ekonomik kriz. Ama çok ciddi düzeyde beklentisiydi. Aslında burada benim kafamdaki çelişkilerden bir tanesi, yani bu korona ile ilgili ortaya çıkan hani komplo teorileri var ya, onlarla ilgili de benim aklıma gelen bir komplo teorisi. Şimdi bu küresel ekonomik krizlerde ortaya çıkan panik, yani olumsuzluk haberi yayıla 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 ciddi düzeyde bir panik oluşuyor. O panik maksimum düzeye gelince işte insanlar hisse senetlerini çok hızlı bir şekilde satmaya çalışıyorlar. Malum daha önce bahsettiğimiz gibi özellikle menkul kıymetler borsasındaki hisse senetlerinin varlığıyla ilgili ciddi düzeyde bir şişkinlik olduğu söyleniyor. Dünyadaki nakit arzının üstünde menkul kıymet varlığı olduğu söyleniyor.
İşte 1929'da da böyle oluyor. Bir anda oluşan panikten dolayı çok fazla hissesini satmak isteyen insan olunca bunların işte karşılığını veremeyecek duruma geldiklerinde hisse çıkaran sektörler o zaman patlıyor. Yani elinde hisse senedi bulunanlar da iflas ediyor. Bunu piyasaya çıkaranlar da iflas ediyor. 1929'da bununla ilgili çok ciddi bir bunalım çıkıyor ortaya. Çok intihar eden, işte akli melekesini yitiren bir sürü insan oluyor. Şimdi benim bununla ilgili aklıma gelen de bu 1918'de başladı. Küresel ekonomik kriz beklentisiyle sınırlı varlıklara ciddi düzeyde eğilim. Acaba bu panik oluşmasın diye hani ortaya bu gündemi değiştirmek maksadıyla mı çıkarıldı diye aklıma geliyor. Gelmiyor değil. Hani paniği geciktirip işte zaman kazanmak, belki bu kazanılan zamanda bir çözüm üretilir düşüncesi de olabilir. Neyse. Şimdi aşı başlangıçta çok olumlu algılanmıştı, aşı haberleri. Fakat daha sonra tabii bunlarla ilgili eleştiriler geldi. Bu eleştirilerle algılanan olumluluk katsayısı bir miktar düştü. Ama en son Dünya Sağlık Örgütü'nün bağışıklık kazandırmaktan çok uzak olduğunu açıklaması ciddi bir açıklama. Şimdi ayrıca tabii aşıların araştırma süreci için yeterli zaman ayrılmadığından yan etkilerinin de ne olduğunun henüz yeterince bilinmediğiyle ilgili tıp sektöründeki profesörlerden açıklamalar geliyor. Ciddi düzeyde açıklamalar geliyor. İşte İtalya'dan bir profesörün ben kesinlikle yaptırmam dediği haberi dolaşılıyor. Dolayısıyla aşı haberi baştan olumlu algılanmışken o günden bugüne ciddi düzeyde bu olumlu haberi yıprandı. Şimdi ana trend küresel ekonomik kriz beklentisi ama Covid-19'un yani pandeminin ana trend olduğunu düşünen de azımsanmayacak kadar bir kitle var. Şimdi bu peki nasıl bu sınırlı varlıklardaki gidişatı nasıl etkiler dersek, Bu aşıların işte Haziran-Temmuz aylarında daha ziyade büyük ölçekte dağıtımının yapılacağı söyleniyor. Yani kış aylarında yeterli dağıtım yapılmayacak. Dolayısıyla vaka ve ölüm sayısı arttıkça bunlar sınırlı varlıkların değerini yükseltir. Allah tabi inşallah hani bitirir bu hastalığı. Hepimiz rahatlarız. Fakat hani kışınki bu yükselme eğilimi eğer Haziran-Temmuz aylarına kadar geniş çaplı dağıtım yapıldığında aşıya karşı pozitif bir hava oluşursa ana trendin bu olduğunu söyleyenlerin <clears throat> satışıyla Mayıs-Haziran aylarında bir düşüş şoku yaşanabilir. Tabii daha dipten almak isteyen belli bir miktarda büyük yatırımcı da işte Covid-19 salgınının ana trend olduğunu zannedenler satınca yok ana trend bu değil diye tereddütte kalanları da tetiklemek için onlar da bir miktar satış yapabilir. O zaman Mayıs, Haziran aylarında belli bir düşüş yaşanabilir. Tabii ana trend küresel ekonomik kriz beklentisi olduğu için bu düşüş dibini bulduğunda o zaman artık istikrarlı bir şekilde yükselme dönemi başlar. Yani işte ben de öyle düşünüyorum. Dinlediğim ekonomistler de benzerini söylüyor. Özellikle Ocak ayının yani 2021 yılının ilk çeyreğinde bu sınırlı varlıklardan ciddi artış beklentisi var. Yani Ocak, Şubat, Mart aylarında. Ondan sonra <clears throat> Nisan ve Mayıs aylarında da bir miktar devam edebilir. Aşıların çok geniş çaplı kitleye ulaştığında işte orada bir karmaşa yaşanabilir. Bunları ben kendi fikrim olarak arz ediyorum. Değerlendirmesi size kalmış. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.